Estağfirullahellezî ya'lemu mâ beyne sırri ve sadakati. Elhamdülillahillezî enzele aleyna bil İslam. Elhamdülillahillezî lem yenzil aleyna'l hacer. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: İnne asdakal hadisi kitabullah ve asdakal hedi hedi Muhammed ve şerrel umuri muhtesatuhâ kullu bid'atin dalâleh ve kullu dalâletin finnâr. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem müminler, aziz Müslümanlar, her vesileyle, her vasıtayla, her zaman ve her yerde, her şartın içinde, hangi halde, hangi şartlarda bulunursa bulunsun bir Müslüman, tereddütsüz iman etmek zorundadır ki, inne asdakal hadisi kitabullah. Sözlerin en doğrusu, en isabetlisi, en yanlışı olmayan, hatası olmayan, eksiği olmayan, noksanı olmayan, kıyamete kadar her konuda isabet edecek olan, aksi tecelli etmeyecek olan tek söz Kitabullah, yani Allah'ın kitabıdır. Mümin böyle inanmadıktan sonra Amentü'deki kitap maddesine hakkıyla iman etmiş sayılmıyor. Hani amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi dediğimiz zaman işte onun bir icabı olarak inne asdakal hadisi kitabullah. Sözlerin en doğrusu, en hatasızı, en yanlışı olmayan, noksanı olmayan, geçmiş devirlerde de, şimdilerde de, gelecek asırlarda da aynı ile tecelli edecek olan, aksi zuhur etmeyecek olan söz Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Bunu böyle tasdik etmek, Ve çocuklarımıza, nesillerimize aynen bu itikadı, bu inanışı aktarmak lazım. Ve astakal hedyi hedyi Muhammed. Yolların da en doğrusu yol. Yol deniyor. Yol çok önemli. İnne astakal hedyi. Yolların en sadık, en sağlam, en sapmaz, en bozulmaz, çıkmazı olmayan, sapması olmayan, doğrudan doğruya Allah'a götüren, cennete götüren tek yol Hedyu Muhammed, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin yoludur diyor. Buna da böylece inanmak ve bu imanı sindirmek içimize, gönlümüze, ruhumuza, vicdanımıza sindirmek ve sonra da nesillerimize, çocuklarımıza bu imanı, bu anlayışı, bu kabullenişi, bu tasdiki onlara aşılamak lazım. İnne astakal hedyi hedyu Muhammed. Bu çok mühim mesela bunlar. Bir kere baştan bunlara böyle tereddütsüz inanmak ve bu ilkeleri, imanı kabul etmek lazım ki ondan sonra dünya meselelerine, eşya meselelerine, insanların hayatına, insanların meydana getirdiği olaylara, eylemlere bu açıdan bakmak icap etsin. Evvela bunu kabullenmek lazım. Ve şerrel umuri muhtesatuhâ, işlerin en kötüsü, iş dediğimiz, yani insanların yaptığı, insanların planladığı, insanların hazırladığı, insanların ortaya koyduğu işlerin en kötüsü muhtesatuhâ, sonradan çıkan işlerdir. Sonradan, yani asr-ı saadette olmayan, Kur'an'ın özüne aykırı, Allah'ın hükmüne aykırı, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine aykırı, beyanlarına aykırı, getirdiği mesaja aykırı olaylar, eylemler, işler, işlerin en kötüsüdür diyor. Ve şerrel umuri muhtesatuhâ. İşlerin, fiillerin, faaliyetlerin, davranışların en kötüsü Kur'an'a ve sünnete aykırı olan işler. Kötü bunlar. Yani demek ki efendiler, kardeşlerim, bir Müslümanın iyilik yahut kötülük ölçüsü Kur'an ve sünnetle belirleniyor. Yani biz herhangi bir şeye iyi derken de, kötü derken de ölçümüz ne olacak? Allah'ın kitabı olacak. Ve Efendimizin sünneti olacak. Yani kendi bildiğimize, kendi kafamıza, kendi keyfimize göre şu iyidir, bu kötüdür diyemezsiniz.
Mümin olduktan sonra, Müslüman olduktan sonra zihniniz, beyniniz, aklınız, fikriniz, vicdanınız, ruhunuz, ruhaniyetiniz Kur'an'ın ve sünnetin belirlediği ölçülere intibak edecek. Etmezse zaten gerçek manada Müslüman olunmuş olmuyor. Küllü bid'atin dalaleh, her bir sonradan uydurulmuş Kur'an ve sünnete aykırı davranışlar, hareketler, düşünceler, arzular, istekler, faaliyetler dalalettir. Yani sapıklıktır diyor Peygamberimiz. Ve küllü dalaletin finnâr. Her bir sapıklığın da sonu cehennemdir. Sapık tabiri Türkçemizde son derece kapsamlı, çok geniş anlamlı bir kelime. Şimdi zamanımızda sapık deyince cinsel sapık, daha çok cinsel sapık olarak anlamak istiyorlar. Sapıklık sadece bir sahaya, bir düşünceye mahsus değil. Çok geniş manalı bir kelime. İtikaden sapıklar, davranış bakımından sapıklık içinde olanlar, cinsel anlayış içinde sapık olanlar, ekonomik düzende sapık olanlar, siyasette sapık olanlar, diyanette sapık olanlar, ticarette sapık olan, yani sapık her sahada olur. Her konuda, her sahada, her mevzuda sapık olur. Yani sapıklık sadece cinsel konularda, şehevi konularda olmakla kalmayıp her konuda sapıklığı geniş anlamda ele alabilirsiniz. İslam'ın bu konuda çok geniş bir ufku var. Sapık, sapmaktan geliyor malumunuz. Sapmak da doğrudan, hakikatten, haktan, hak ölçüden ayrılmak anlamına geliyor. Hak ölçü, doğru olan, hak olan bir husustan ayrıldı mı bir adam saptı. Peki doğru nedir, hak nedir, ölçü nedir? Müslümanlar için doğru olan Kur'an-ı Kerim'dir. Gayet açık. Müslümanlar için doğru olan Hz. Muhammed Mustafa'dır. Aleyhisselatü vesselam ve onun getirdiği sünnettir, ölçülerdir. Doğru olan işte Allah'ın ve Resulünün ortaya koyduğu sistemdir, ayetlerdir, hükümlerdir, içtihatlardır ve bu manadaki dini kaynaklardır. Bunlardan sapıldığı zaman sapıklık başlıyor. Her konuda, her meselede sapıklık söz konusudur. Bu temel meselelerde Müslümanlar eğer yeterli bilgiye sahip değillerse, Yeterli, tutarlı, kararlı ve sımsıkı bir zihin birliğine, gönül birliğine, itikat birliğine, inanç birliğine, düşünce birliğine sahip değillerse, yeryüzünde Müslümanların felaha ermesi mümkün değil. Zihin, akıl, fikir, düşünce hepsinde şu temel itikatlar bakımından birleşmiş olmak ve bütünleşmiş olmak lazım. O zaman Müslümanlar istedikleri sahada ittifak edebilirler. Şimdi bakıyorsunuz bir takım temsilciler Müslüman sıfatıyla ortaya çıkıyorlar. Geçen hafta mesela İstanbul'da toplantı yapıldı. Bilhassa İslam işte Ekonomik ve İşbirliği Daimi Komitesi filan diye İSEDAK diyorlar. Her taraftan delegeler, elemanlar, uzmanlar, unsurlar neyse toplanmışlar, bir araya gelmişler. Açış konuşması yapılıyor. Ondan sonra bir gündemleri var, konuşuyorlar. Dikkatle takip ettim bu sene. Bu İSEDAK, hani İslam Ekonomik İşbirliği Daimi Komitesi diye 45 ülkeden gelip toplanan bu adamların zihin yapıları, kafa yapıları, düşünce yapıları hepsi birbirinden farklı. Birisi tereddütsüz en doğru ve en sapmaz, en yanılmaz devlet olarak Amerika'yı kabul etmiş. Amerika diyor haktır, Amerika doğrudur, Amerika'nın sistemi haktır, Amerika'nın ekonomik nizamı en sağlam nizamdır diye inanmış, İslam Ekonomik ve İşbirliği Daimi Komitesi üyesi olarak gelmiş, toplantıya katılmış. Bu adamın bir kere zihni sapık. Zihnen bu adam sapık. Müslümanlar için bu adam hiçbir şey üretemez. Bir başka temsilci bakıyorsunuz yok diyor. İngiltere en sağlam, en doğru, en yanılmaz esaslara sahip. O da ona inanmış. Bir diğeri Fransız kültürüyle beslenmiş, Fransız kültürünü benimsemiş, kabullenmiş. Türkiye'den katılanlar ayrı bir kültür, ayrı bir batı, ayrı bir Hristiyan kültürüyle beyni dolmuş, kafası dolmuş, zihni dolmuş. Bunlar bir araya geliyorlar. İslam efendim Ekonomik ve İşbirliği Daimi Komitesi adı altında toplantı yapıyorlar. Ve neticede görüyorsunuz hiçbir maddede ittifak etmeden dağılıyorlar. Ve hiçbir faydası olmayan toplantılar. Müslümanlar için hiçbir önemi olmayan, kıymeti olmayan, neticede hiçbir şey üretemeyen, her kafadan ayrı bir ses, her kafada ayrı bir düşünce, ayrı bir fikir, ayrı bir inanç olursa o kafalar ne üretebilir? Ne ortaya koyabilir? Onun için işte her dersin başında inne asdakal hadisi kitabullah ve asdakal hedyi hedyi Muhammed hadisini cemaatimize anlatmayı zaruret ve mecburiyet hissediyorum. Keşke elimizde imkan olsa cemaatimizin her birine bu hadisi aynen ezberletirim. Künye gibi ezberletiriz ama tabii böyle bir gücümüz, yetkimiz yok, böyle bir imkanımız yok. Bunları bilmeden, bellemeden hiçbir yere varmamız mümkün değil. Çünkü adam çıkıyor mesela binlerce insanın huzurunda, miting meydanlarında konuşma yapıyor. İşte siyasi bir liderdir, bir parti başkanıdır, şudur budur. Bizim herhangi bir şartlanmamız yok kimseye karşı ama ben dini açıdan tabii süzgeçten geçiriyorum. Allah ile kul arasına kimse girmesin diyor. Allah ile kul arasına kimse girmesin diye siyasi bir lider bunu konuşuyor. Binlerce insana konuşuyor. O insanlar eğer dinin temel esaslarını bilse zaten o söze itibar etmeyecek. Bilmediği için o sözü doğru kabul ediyor. Hak kabul ediyor ve onun o fikri altında şartlanıyor, ona kendisini bağlıyor. Ama bir de Kur'an-ı Kerim'e sorun bakalım, insan ile kul arasına kimse girmez sözü Müslüman sözü müdür, kafir sözü müdür? Vallahi kafir sözüdür. Kafir demek Müslüman olmayan demek yani, gayrimüslim demek. Bir kere Allah ile kul arasında kim var? Hazreti Muhammed Mustafa var. Aleyhisselam. Peygamber var. Allah ile kul arasına kimse girmesin diyen Hazreti Muhammed'i inkar etmiştir. Siyaset adamı da söylese aynıdır, ticaret adamı da söylese aynıdır, Milli Eğitim Bakanı da söylese aynıdır. Değişmez. Müslüman için değişmez. Bunu gitsinler Avrupa'da söylesinler, Türkiye'de bunu söylemesinler. Türkiye Müslüman memlekettir. Türkiye'de herkes Muhammedidir, Muhammed Mustafa'nın ümmetidir. Allah ile insan arasında peygamber var. Sen nasıl bunu inkar edersin ey cahil oğlu cahil? Allah ile insan arasında şu gördüğünüz Kur'an-ı Kerim var, Allah'ın kitabı var. Bak kitap gelmiş, Allah ile kul arasına girmiş. Görüyor musunuz? Allah ile kul arasına kimse girmesin derken bu söz doğrudan doğruya peygamberleri ve sonra da Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i dışlamaya, reddetmeye ve onların varlığını kabul etmemeye insanı götürmeye başlar ve insan artık peygambersiz, rehbersiz, kılavuzsuz, kitapsız olmak zorunda kalır. Senelerce bu kelimeleri gevelediler. Türkiye'de yetişen, kendilerine aydın denen insanlar, üniversitede okumuş, mezun olmuş, işte kimileri yazar, kimileri efendim Kitap yazmış, eser yazmış, şiir yazmış, kalem erbabı, konuşma, hitabet erbabı, bütün bunlara aydınlar deniyor. Bu aydınların kafasında işte hala bu batıl, bu sapık sözler var. Allah ile kul arasına kimse gir. Bu aslında kilisenin zulmünü, mezalimini, kilisenin istismarını önlemek için yine Avrupalılar tarafından ortaya konmuş bir söz. Müslümanlarla hiçbir alakası yok bu sözün. Çünkü Hristiyanlıkta biliyorsunuz papaz dediğimiz kişi, papazlar ki bugün Türkiye'de de şimdi en hareketli, en çok görünen, en çok reklamı, propagandası yapılan, yaptırılan şimdi Hristiyanlık var. Hele en son gördüğünüz gibi Patrik Dimitrios namındaki kefere dünyayı terk edip gittikten sonra ne biçim törenler tertiplendi. Bizde mesela yüz binlerce insanın elini öptüğü, saygı duyduğu Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri merhum vefat etti. Onun cenazesini, vefatını televizyon duyurmadı bile. Ama bir pis patrik geberdi. Günlerce törenler tertiplendi. Bu Türkiye'nin haline ben şaşıyorum. Yani bu devlet nasıl bir devlettir? Bu nasıl hükümettir? Bu nasıl milletiz biz? Ben anlamıyorum. Ne iştir bu işler? Laikliğe aykırıysa papaz da din sınıfına ait, ruhban sınıfına ait bir adamdır. Onun niye törenine bu kadar iltifat ediyorsunuz? Laikliğe aykırıysa oraya da gitmeyin, oraya da katılmayın, onu da göstermeyin televizyonda ya. Hristiyanlara gelince laiklik yok, Müslümanlara gelince laiklik var. Zavallı Müslümanlar, zavallı Müslümanlar, dünyanın en zavallı insanları vallahi Müslümanlardır şu anda. Papazlar biliyorsunuz kendilerini Allah yerine koyan insanlardır. Günah çıkartma olayını bir hala var Avrupa'da biliyorsunuz. Biraz sonra temas edeceğim. Günah çıkartma olayı Hristiyanlıkta şu anda canlı bir organ olarak devam ediyor. Bir de istediği kimseyi veya kişiyi cennetten kovma yetkisi olayı var şu anda. Buna ne diyorlar? Afaroz. Afaroz. Yunanca bir kelime, Latince bir kelime. Afaroz demek, yeryüzünde şu anda yaşayan papanın veya patrigin istediği kişiyi cennetten Allah gibi kovma hakkı ve hürriyeti anlamına geliyor. İstedikleri adamı şu anda cennetten kovabiliyorlar, ebediyen cehenneme mahkum edebiliyor bir papaz şimdi insanları. Bu anlamda Allah'ın yetkilerini, Allahu Teala'nın selahiyetlerini ve haklarını Allahu Teala gibi kullanmak konusunda kimse böyle bir adam ortaya çıkamaz. Böyle bir yetkiyi Cenab-ı Hak peygamberlere dahi vermemiştir. Değil papazlara versin. يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ ve يُعَذِّبُ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğini affeder, dilediğini cennete, dilediğini, yani cennete ve cehenneme kimseleri ve kişileri koymak veya cehennemde tutmak hakkı ve selahiyeti sadece İslam itikadına göre Allah'ındır. Ama Hristiyanlıkta Allah'ın bu yetkisini papazlara vermişler. Korkunç bir şey bu. Böyle bir aracı olamaz. Allah'ın yetkilerini, Allah'ın selahiyetlerini, Allah'ın haklarını, Allah'ın kudretini, Allah'ın gücünü kendisinde imiş gibi hisseden bir kişinin, bir kurumun, bir şahsın bulunması mümkün değildir. Şimdi aziz müminler, komünizmin yıkılmasından sonra şu anda biliyorsunuz komünizm enkaz haline geldi. Enkaz çöktü. O komünizmin çöküntüsünün üstüne komünizmi icat eden, yaşatmaya çalışan bütün komünist liderlerin heykelleri ve putları yıkılmaya başladı. Bütün dünyada görüyorsunuz, her şey meydanda. Leninler, Stalinler, işte efendim Enver hocalar, Mao'lar, şunlar bunlar çatır çatır çöküyor, yıkılıyor. Lakin komünizmin çökmesi, yıkılması Müslümanların sevineceği bir şey. Seviniyoruz. Fakat hemen ortaya gelen bir hadiseyi arz edeyim ki, komünizmin çökmesi karşısında, yıkılması karşısındaki sevincimiz, Müslümanların sevinci kursağında kaldı. Kursaklarında kaldı. Niye diyeceksiniz? Şimdi komünizm biliyorsunuz kapitalizme reaksiyon olarak çıkmıştı. Yani kapitalizm diye bir biliyorsunuz ekonomik bir sistem var. Bu sistemi reddetmek suretiyle komünistlik ortaya çıkmıştı. Şimdi komünizm yıkıldı. Yıkılınca evvelce reddettikleri, terk ettikleri kapitalizme tekrar dönmek istemiyorlar. Zaten ona itiraz etmişlerdi. Zaten ona tepki göstermek için komünist olmuşlardı. Çünkü kapitalizmde kesinlikle her şeyin aslı, esası üretim, madde, eşya, paraya bağlıyor. Para gelsin de nereden gelirse gelsin demektir kapitalizm. Üretim yapsın da nereden yaparsa yapsın demektir liberalizm. Aynı manaya geliyor. Kapitalizm, liberalizm. Düşünün mesela işte şimdi Türkiye'de mesela 1991 miladi yılını yaşıyoruz. 10. ayındayız. 2 ay sonra 91 kapanacak, 92 gelecek. 91 yılının, 1991 miladi yılının devlete en fazla vergi veren kişileri gazetelerde yayınlandı. Bunu sık sık söylüyorum ki kapitalizmin ne olduğunu anlayasınız. Para gelsin de nereden gelirse gelsin, kazanç, dolar, mark, para, menfaat, üretim nereden gelirse gelsin kapitalizme göre helaldir, mubahtır.
Bundan dolayıdır ki Türkiye'de koyu kapitalizm işlemektedir. Ve 91 yılının devlete en çok vergi verenleri ilan edildi. Biliyorsunuz İstanbul'daki genel evi işleten Ermeni asıllı karı yine 4 milyar vergi vererek vergi rekortmeni ilan edildi. Yani fuhuştan da gelse haşa bu para, bu vergi kutsal oluyor. Kumardan da gelse bir kimse kapitalizmde karısını kiraya verebilir, günah değildir yani. Kızını kiraya verebilir. Kapitalizmin tabiatı bu. Bir kimse kapitalizmde para geliyorsa dinini satabilir, imanını satabilir, peygamberi satabilir. Yeter ki para gelsin. Kapitalizmin rezil tarafıdır bu. Menfaat getiriyorsa, üretime faydalıysa, kar getiriyorsa, kazanç sağlıyorsa kutsal olan bir şey yoktur. Düşünün yani. Ve şimdi uyuşturucu ticaretini görüyorsunuz. Para getiriyor, çok yüksek para, çok büyük para getiriyor diye dünyada insanları zehirlemiyorlar mı? Bunu yapanlar kapitalistlerdir. Melun kapitalistler, kafir kapitalistler. Para getiriyor diye adam istediği gibi dünyanın dört bir tarafına eroin gönderiyor. Uyuşturucu gönderiyor. İslam'da böyle bir şey olabilir mi? Hiç eroin satabilir misin? Mümkün mü? İçki satabilir misin? Mümkün mü? Alkoldür. Alkol zararlıdır, beladır, musibettir, aklı, şahsiyeti öldüren bir hadisedir. Üretimi yasaktır, tüketimi yasaktır, satışı yasaktır. İçki satışına ruhsat veremezsin. Verdiğin andan itibaren dinden çıkarsın. Kapitalizm rezalettir. Komünistler işte kapitalizme tepki göstermek için komünist oldular. Şimdi komünizm de çöktü. Ne olacaklar? Ortada kaldılar. Vallahi ortada kaldılar. İşte şimdi ortada kalmış olan bu Hristiyan, bu komünist dünyanın boşlukta kalan insanlarını şimdi papazlar avlamaya başladılar maalesef. İşte sevincimiz kursağımızda kaldı dediğim budur. Rusya'da müthiş bir boşluk var şu anda. Kazakistan, Tacikistan, Kırgızistan, Tataristan, Azerbaycan, bütün ülkelerde 70 yıllık komünizmin tahribatı karşısında çok sıkıntılarla karşı karşıya kalan insanlar şimdi dinlerini bilmiyorlar, kitaplarını bilmiyorlar fakat bir boşluğa düştüler. Şimdi bu boşluktan istifade ederek yeryüzündeki Hristiyanlık teşkilatları, misyoner teşkilatları harıl harıl Asya'da bu komünizmin çöküşünden sonra ortada kalan insanları Hristiyan yapmak için korkunç çalışmaya başladılar şu anda. Heyetlerin biri gidip biri geliyor. Buna mukabil Oralardan Türkiye'ye geliyor, yahu gelin bizi şu papazlardan kurtarın diye ağlıyorlar vallahi. Papazlardan kurtarın. Hristiyanlığa onları çekmek için ellerinden gelen her şeyi, her gayreti önce dinsiz yaptılar, şimdi de Hristiyan yapmak istiyorlar. Dolayısıyla böyle bir boşluk var. Bu boşluğu kilisenin doldurması mümkün değil. Papazların doldurması mümkün değil. Bugün artık papazlık, Hristiyanlık, kilise, Katolisizm dediğimiz sistemler, inançlar tamamen iflas etmiş, kokuşmuş, küflenmiş bir takım umdelerden, esaslardan ibaret bir insanlığı kurtarmaya değil, insanlığı sulha, saadete, mutluluğa götürmeye değil, bir adım bir yere götürmeye yetmeyecek esaslarla Hristiyanlık şu anda ortada duruyor. Bakınız mesela son 89 yılında Washington Post namında Amerika'da yayınlanan çok mühim bir gazete var, Washington Post. Onun 17 Eylül 89 tarihli sayısında bugünkü kilisenin ve papazların ne hale geldiğini açıklayan bir yazıdan not aldım. O nottan bir iki satır okuyayım size. Aynen şöyle yazıyor. Virginia'da teoloji seminerinde konuşma yapan Hristiyan profesör David Scott adında bir zat aynen şöyle söylüyor. Kiliseye mensup ruhbanlar, papazlar sınıfı öyle bir hale geldi ki 100 papazın 40'ı Amerika'da eşcinsel hale geldiler diyor. Eşcinsel demek biliyorsunuz erkek erkeğe cinsi temas yapan papazlar türedi. Düşünün yani ahlaken ne hale gelmiş durumdalar. Bunlar mı insanlığı kurtaracak? Ve toplantıda homoseksüelliğin, yani af buyurun lutiliğin, erkek erkeğe cinsel alakanın İncil'in öğretimine, İncil'in talimatına aykırıdır diye konuşma yapar yapmaz homoseksüel bir papaz diyor ayağa kalktı. Jerry Anderson namında bir papaz demiş ki şimdi yanlış kabul ettiğimiz pek çok davranışı